Ben kendi çocuğumu örnek göstererek yola çıkayım. İnanın 35 sene geriye döndüğümde çocuğumun bugünlere gelebileceğini asla hayal bile edemezdim. Nasıl bir eğitim? Doğru, sevgiyle özel eğitim. Önce annenin kabul edip çocuğum engelli, geç ve güç algılayacak. Diğer çocuklardan farkı biraz daha ağır ilerleyecek. İş yapma yetisi daha az olacak. Ben çocuğumu bir doktor, avukat olmasını isterdim ama olamayacak. Olabileceği ne? Kendi öz bakımını yapabilecek, kendi işini görebilecek. Çok şükür bu da yeterli. Onu isteyecek. Başka yapabilecek çocuğun yani gücünün fazlasını istemesi bir anne için de zaten acı olacaktır. Onunla yetinmeye çalışacak.